Efendim cümleten selamlar. Keyfiniz yerindedir diyorum. Benim keyfim gayet yerinde. Sohbete, geyiğe, muhabbete geldim. Şimdi gündemde Icardi mevzusu var. Görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Sosyal medyada görüntüler dönüp dolaşıyor. Ulusal medya ne zaman atlayacak üstüne bilmiyorum ama ikinci bir açısı ortaya çıktı. Tribündekilerin olaya verdiği tepkiyi duyabiliyorsun tribünden, küfürlerden falan. Şimdi normalde bu umurumda olmaz. Yani Icardi'nin kalkıp da işte tombala çekmesi, bilmem neyini sallaması falan. Şimdi bu küfür, argo bilmem ne falan gibi mevzularda ben Türk milletinin çok ikiyüzlü olduğunu düşünüyorum. Çünkü ezelden beri böyle olduğunu düşünüyorum. Sanki gündelik hayatımızda hiç küfür yokmuş gibi. Yani tam tersine benim yani bunca senedir gördüğüm en çok küfürlü konuşan, en çok argo kullanan, ya hayatının ta içinde göbeğinde küfür olan. Ya bizim Türkçe'de artık dil bilgi, yani gramatik yapısı değişti Türkçe cümlelerin. Yaş, cinsiyet falan fark etmeksizin kimse cümlenin sonunda nokta koymuyor, koyuyor ama. Yani biz cümleleri öyle bitiriyoruz artık. Çünkü her cümlesinde küfür olan bir millet olarak aa tribünde küfrettiler işte, aa televizyonda ne demiş falan diye böyle hani bu iki yüzlülük. Ben Avrupa'da hiçbir ülkede yok küfürlü tezahürata ceza verilmesi mesela. Bizde sanki hiç hayatımızda küfür yokmuş gibi tribünlerde küfür edilmesin falan gibi böyle hallerimiz var. Bunları iki yüzlüce buluyorum ben. Tamam mı? Yani hani bu hassasiyeti paylaşan bir adam değilim. Normalde umurumda olmaz ama emsal cezalar var. Sen daha önce başka kulüplerde başka oyuncular benzer hareketler yapınca çatır çatır cezayı kestin güzel kardeşim. Ya bu federasyonun bizzat verdiği ceza var. Aynı federasyon, aynı kurulların. Ve öyle olunca durum yani kıyaslıyorsun. Hukuk karşısında eşit olmamız lazım. Değil mi hepimizin? Şimdi bir hareket suçsa eğer bu hareketi Ahmet yaptığında da suç, cezası aynı olmalı. Mehmet yaptığında da suç, cezası aynı olmalı. Şimdi tabii buradan yola çıkarak yani işte buradan Icardi'nin ceza alması şart. Net, normal medeni bir hukuk devletinde yaşıyor olsak ve Türkiye Futbol Federasyonu birilerinin kuklası, birilerine hizmet eden bir rant çetesinin elinde bambaşka amaçlarda kullanılan bir işte leş bir yapı olmasa da hakikaten Türkiye Futbol Federasyonu olsa, futbolu düşünüyor olsa, Türkiye'deki futbol organizasyonuyla adil bir şekilde uğraşıyor olsa buna ceza verilmesi şart. Çünkü diyorum ya emsaller var daha önce. Yoksa umurumda dahi olmaz diye yemin ediyorum. Emsallere göre ceza verilmesi lazım. Ama bak demin ne dedim işte anayasa anayasa falan ya Türkiye'de tabii ki anayasanın bir ya Türkiye'de şu anda fiilen bir anayasal hükümet yok. Ana göre güne göre işte demin yaptığım tarifte bir hareketi Mehmet yaptığında da suç olacak, Ahmet yaptığında da suç olacak olayını sevmiyor bugün ülkeyi yönetenler. Her olayı kim yaptı, kime karşı yaptı, nerede yaptı, hangi kontekste yaptı. Hani gününe göre Ahmet yaparsa sorun değil, Ahmet Mehmet'e yaparsa hiç sorun değil. Mehmet Ahmet'e yaparsa ceza içeriye atarız. Ne dediğin hani kime yönelik Ahmet'e küfredersen suç oluyor da Mehmet'e küfredersen suç olmuyor falan mesela. Türkiye'de böyle bir şu anayasal bir devlette böyle bir hukuk düzeni olmaz. Yani suç bellidir, cezası bellidir. Kimin ne zaman hangi şartlarda yaptığından bağımsız olarak aynı ceza alınıyor olması lazım. Türkiye'de böyle bir hukuk düzeni kalmadı. Böyle bir hukuk düzeni kalmadığı gibi bunun tamamen futbola yansıdığını görüyoruz.
Galatasaray forması giyiyorsan sahada farklı davranılıyor sana. Galatasaray forması giymiyorsan, yani bir videomda Morutan'la alakalı söylemiştim. Yani Morutan'ı aslında şey yapmak lazım, mikrofonu uzatmak lazım. Güzel kardeşim, hani sen Galatasaray forması giymiş bir adamsın. Eskiden böyle kartlar görmüyordun sen falan diye. Hani eski Galatasaraylı oyunculara sormak lazım. Ne düşünüyorlar acaba diye. Çünkü Galatasaraylıysan kart çıkmıyor, Galatasaraylıysan faul yapılmıyor. Rakip oyuncular bile sana işte geç abi diyorlar. Ankaragücü maçında gördüğümüz gibi. Anayasal bir hukuk devleti olmayan Türkiye'de, Türkiye'nin futbolda herhangi bir kurala, kanuna bağlı olmadan birilerinin üstünlüğüyle yönetildiği için buna da ceza çıkacağını zannetmiyorum. Kerem Aktürkoğlu 6 kişi zor zapt etti Kerem Aktürkoğlu'nu. Ettiği küfür böyle kameranın içine bakarak neredeyse ettiği küfürü biz duyduk. Hani dudağını okumana falan bile hamamın yanı bilmem ne falan diye buna koyayımlar falan böyle. Ama ne raporlara yazıldı ne PFDK'ya sevk edildi. Ve hiç kimse hiçbir şey yapmadı. Unuttuk gitti. Ama ondan önce mesela Fred'in aldığı ceza. Değil mi? Böyle bir ülkede yaşıyor. O yüzden bir şey çıkacağını tahmin etmiyorum. Ha öte yandan bak samimi olarak şunu da söylemem lazım. Icardi ceza alsa ne olur, ceza almasa ne olur? Bugünün durumunda. Yani ben aslına bakarsam bir Fenerbahçe olarak şu anda Icardi'nin ceza almasını istemem. İstemem. Mağdur rolü oynamak şansını elde etmesin Galatasaraylılar. Yani çünkü en ufak şeyden bir olayla böyle cımbızlayıp sanki bütün sistem lehlerine onları pohpohlamak, onları pamuklara sarmak için çalışmıyormuş gibi tam tersine Galatasaray üzerine oyunlar oynanıyor yalanını söyleyebiliyorlar hiç utanmadan. Hani yalan ağızlarını öyle yapmış diyorum ya bugünün Galatasaray yönetimi için. Şimdi bu yalanları çok kolay söyleyebilen bir yönetimleri oldukları için, bu algılara kapılan bir taraftar kitlesi de olduğu için, bunun ekmeğini çok güzel yedikleri için mağdur edebiyatı yapamasınlar. Icardi'nin haftalardır hatta aylardır en ufak katkısı yok Galatasaray'ın oyununa. Ha Galatasaray taraftarı ve Galatasaray medya, Galatasaray medyası Fenerbahçe medyası gibi şeytan olmadığından, kötü niyetli olmadığından, Galatasaray taraftarı Fenerbahçe taraftarı gibi gerizekalı olmadığından Icardi'ye destek çıkıyorlar. Niye? Çünkü geçen seneki şampiyonun en büyük isimlerinden bir tanesi. Bu sene Eylül sonundan beridir kayıp herif. Ama sahip çıkmaya devam ediyorlar. Bak ne oluyor ondan sonra mesela hiç oynamıyor, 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 oynamıyor. Hiç oynamadığım maçın bilmem kaçıncı dakikasında kalkıyor topu köşeye atıveriyor. Icardi Paşa oluyor ondan sonra. Biz ama hani Icardi'nin şu anda penaltısı olarak iki katından fazla gol atmış olan Dzeko'yu mesela itin götüne sokuyoruz Fenerbahçe taraftarı olarak. Buradan Fenerbahçe taraftarının da alması gereken dersler var Icardi ve Galatasaray mevzusuyla alakalı. Ama diyorum ya Icardi'nin oyuna katkısı hiç yok. Ve ben size çok net söyleyeyim bak. Kerem Aktürkoğlu solda, Zaha ileride en uçta oynasa Galatasaray çok daha efektif hücum ediyor olabilir şu anda. Icardi'yi bir de oynatmak zorundasın. Hani İsmail Kartal'ı ya Dzeko'yu Tadic'i çıkartamıyor falan diye eleştiren gerizekalı taraftarına laf söylüyorum ya. Bak Icardi çıkmak istemediği sürece, oynamak istediği sürece Okan Buruk oynatıyor mesela. Ona laf eden yok. Şimdi Icardi ceza alsa hakikaten Galatasaray'ın işine yarayabilir bence yani. Hem mağdur edebiyatı yaratılır hem de sahada daha düzgün bir oyun oynanır. Icardi sahada geziniyor çünkü şu anda. Başka bir şey yaptığı yok. İşte 3-5 maçta bir ayağına top gelirse köşeye bırakabilecek. Kaliteli adam çünkü.
Ona oynuyorlar şu anda. Ben ceza alması taraftarı değilim açıkçası o anlamda. Ama işte diyorum ya, emsalleri var, buna ceza vermek zorundalar. Vermesinler ceza. İyice alenen ortaya çıksın TFF'nin ne kadar Galatasaray kucağında bir organizasyon oldu. Böyle devam edelim. Mağdur, ya yalandan bir mağduriyet yaratma fırsatı olmasın Galatasaray'ın. Ben bunu isterim şahsen. Ha buradan bir başka boyutu işin. Dedim ya, ikinci görüntü çıktı. Yani bir görüntü çıkmıştı. Saatlerce ses etmediler buna. Şimdi görüntüyü çıkartan da bu arada görüntüyü çeken ve ilk internete veren isim Galatasaraylı bir genç. Hiç düşünmemiş bunun böyle olacağını. İşte Instagram'dan ya da TikTok hesabından, tam hatırlamıyorum şu anda. Yayınlıyor görüntüyü. Aynı saatlerde böyle eş zamanlı olarak Twitter'da başka Galatasaray hesaplarının Icardi Baba işte nasıl çıkarttı tombala tribüne nasıl salladı falan gibi tweetleri var. Uyanamadılar o sırada bunun ne olacağını. Görüntü kopunca o tweetler siliniyor. Ardından işte görüntüyü ilk yayınlayan adam hesabından siliyor ama görüntü tabii internette artık. Ve birkaç saatlik böyle bir ilk Galatasaray, büyük Galatasaray hesaplarında olan yaptınız mı, beğendiniz mi yaptığınız işi, kendi kendimize ayağımıza sıktık, bu görüntüyü servis edenler falan diye kendi arkadaşlarına kızıyorlar falan bir süre. Sonra 2 saatin sonunda o WhatsApp gruplarında nasıl muhabbet dönüyorsa artık işte Erden Timur ve Murat Bereket miydi? O şey Nazi propaganda müdürü. Yalandan sorumlu baş yönetici. Yalan ve propaganda sorumlusu Galatasaray yöneticisi. Onlar herhalde artık nasıl bir organizasyon kurdularsa hep bir ağızdan hepsi birden montaj montaj bu görüntü montaj montaj falan diye başladılar. Montajı siz bilirsiniz. Sizden gördük biz montajı. Sizin taktikleriniz bu. Çok uzun zamandır. Bu montaj bilmem ne falan görüntüsü sürerken ikinci bir video daha çıktı. Yani o işte ilk görüntünün biraz daha böyle sonundan, biraz daha kale arkasından bir tane daha görüntü var. Onda sesler çok net. İşte diyorum ya, başta anlattığım Ankaragücü taraftarının Icardi'ye derlenip Icardi'ye ana bacı küfrettiğini falan duyuyorsun Icardi sallama işini yaptıktan sonra. Yani Mauro Icardi'sini sallıyor, ardından da Ankaragücü taraftarı bağırıyor senin bacını bilmem ne falan diye. Hemen bak burada hemen parantez. Buradan derlenip de gecekondu sahaya inmiş olsaydı ne olacaktı? Yani sırf bu bile ceza verilmesi için gerekli bir sebep olabilir bir açıdan bakarsan ama işte bakalım ne olacak. Şu ikinci video çıkmış. Burada daha önemli olan direkt benim sorduğum soru şu. Şu bu pozisyon hani Ankaragücü atak yaparken top Galatasaray kalesindeyken Icardi ile tek başına öteki tarafta bütün gözler Galatasaray kalesinde, Icardi bunu yapıyor değil. Hemen arkasından Galatasaray korner atışı kullanacak. Yani bu şu demek. Pilot kamera dahil 3-4 tane kameranın o tarafa doğru bakıyor olması lazım yayıncı kuruluş kameralarının. Yayıncı kuruluşun sağda kaç tane kamerası var? Köşelerde, sağ kenarında, kale arkasında değil mi? Ya 3-4 tane kamera en azından o tarafa doğru bakıyor. En azından 2-3 tane görüntüsü olması lazım yayıncı kuruluşun, Bein Sports'un elinde. Bu görüntüler niye yok abi? Niye ses çıkmıyor yayıncı kuruluştan? Değil mi?
Buradan yayın ihalesine bağlı. Neden beIN Sports'tan daha çok teklif veren, daha büyük para veren hem de Euro cinsinde, yani beIN Sports TL olarak 140-150 bir şey diyor. Onun daha üstünde bir teklifi Euro cinsinden veriyor Saran Grup. Saran Grup cevap bile alamıyor şu anda. Neden? Yani bugün değer olarak daha aşağıda olan teklif Türkiye ekonomisinin anasını belledikleri için hepinizin bildiği gibi hani Allah'ın bildiğini kuldan saklamanın gereği, bunu daha anlatmanın da manası yok. Enflasyon, ülkelerin enflasyon değerleri paylaşılıyor. Türkiye hani o kadar büyük ki Türkiye grafiğe sığmayacak. %15'ten 55'e atlamak zorunda kalıyorlar ki geri kalanları da gösterebilsinler diyor. Gördünüz mü o grafiği? Dünyanın en böyle korkunç ekonomilerinden birine sahibiz şu anda. 2-3 tanesinden birine sahibiz. Türk lirası bu şekilde devam ettiği sürece hani bugün daha az değer diyoruz. Böyle bir sene iki seneye kalmaz yarı yarıya olacak. Saran Group'un verdiği teklifle beIN Sports'un verdiği teklif. Neden beIN Sports'a vermeye çalışıyorlar yayın ihalesini sürekli olarak? Ha? Ben size burada 3-5 defa üstte konuştum. Bununla alakalı video yaptım. Her şeyin başı rant dedim. Yani konunun basit mi böyle Fenerbahçe düşmanı bunlar. Fenerbahçe bilmem ne işte. Fenerbahçe iyi olduğu için, melek olduğu için, böyle Galatasaraylılar şeytan olduğu için falan değil. Bu bütün bunların hepsinin toplamı bir rant kavgası arkadaş. Türkiye hani bir anayasanın bir hükmü kalmayan mafya düzeninde yönetilen bir mafyasal hukuk devleti haline büründüğü için ülkede her şeyde rantla alakalı, çıkarla alakalı kocaman bir böyle mafyatik bir düzen içerisinde yaşıyor bütün Türk halkı. Futbolda bunun bir parçası. Şimdi Galatasaray'ın kayrılmasıyla alakalı olarak, çünkü Galatasaray etrafından rant kazanan, cebini dolduran bir sürü insan var. Bunun içerisinde devlet büyükleri var. Galatasaray'da işte o arsayı alalım, bu arsayı satalım, buraya ev yapalım, burada stadı yıkalım, burayı stat yapalım bilmem neyle falan devam eden bir kocaman bir rant ilişkisi var. O yüzden de Galatasaray'ın nedense bu kadar para kazanılıyor, bir şeyler oluyor falan ama hep borcu var mesela. Çünkü birileri besleniyor bundan. Galatasaray'ın içinden ve dışından. Anlattım size bunu. Galatasaray buna müsait bir yapı olduğu için son 30 yılın Galatasaray'ı maalesef yani Türkiye'nin en köklü kurumlarından biri olan Galatasaray Lisesi var bir yanda, bir yanda da son 30 yılın Galatasaray'ı var. Yani stad maketi yapıyoruz diye zamanın parasıyla 6 milyon doları yok eden falan bir yapıdan bahsediyorsun. Sürekli birileri Galatasaray'dan beslendi. Şimdi bu rant yapısı içerisinde Galatasaray hayatta tutulmak zorunda, başarılı olmak zorunda. Çünkü orada para dönmesi lazım. Bunu anlattım size daha önce de. Bunun bütün açıklaması budur. Bu ihalenin ısrarla daha düşük teklif veren Katarlı firmaya verilmesi için elinden geleni yapan Türk Futbol Federasyonu bu talimatı muhtemelen daha yukarıdan birisinden alıyor. Bütün bu ilişkiler hepsi yani çok daha büyük bir paketin bir parçası büyük ihtimalle. Galatasaray yönetiminin de daha az para alacağını biliyor olmasına rağmen Bein'e verilsin demesi. Bein Sports'un aynı bütün bunlar olurken ne hikmetse Bein Sports'un kameralarının asla Galatasaray aleyhine olan hiçbir şeyi yakalamaması.
Anlatabiliyor muyum? Maç özetlerinde de konuştuk bundan önce de. Eskiden de maç özetlenen bir şey vardı. Maçı seyretmeysen maç özetine bakıp aşağı yukarı, aşağı yukarı dahi olsa fikir sahibi olabilirdin. Bugünün özetlerine bakıyorsun, seyrettiğin maçla alakası yok. Yani herif özete öyle seçiyor, öyle koyuyor ki aa diyorsun ya Fenerbahçe pozisyonu bile girememiş mesela. Ben başka maç seyrettim herhalde. Maçta canlı seyretmiyorsan özetlerden bir şey anlama imkanın yok. Özetlerin maç esnasındaki tekrar pozisyondan verilmesine kadar, yani Muslera çıkıyor ceza sahasında içinde elle dokunuyor çok büyük ihtimalle, ama çok büyük ihtimalle diyorum çünkü ikinci bir açıdan bir daha göremiyoruz. Mesela o pozisyon geçiyor gidiyor. Bak bütün bunların hepsinin sebebi belli. Aynı. Aynı çıkar ilişkisi içerisinde olan, aynı ortamdan rant yiyen insanlar birbirlerine kıyak geçiyorlar. Bunun içinde Bein var, Galatasaray var, Futbol Federasyonu'ndakiler var. Bundan beslenen o üstü birden kapatılan bahis şikesi araştırması var. Yasa dışı para aklama. Yani Türkiye'de bazı kulüpler üzerinden yasa dışı para aklanıyor dendi. Bunu araştırmak için savcı görevlendi. Savcı sürüldü doğuyor ondan sonra. Bunların hepsi Icardi'nin tombalası, yani Icardi'nin avuçladığı şeye dönüyor dolaşıyor, Icardi'nin avuçladığına geliyor arkadaş. Hepsi Mauro'nun Icardi'sine bağlanıyor yani. Dönüyor dolaşıyor. İşte Mauro'nun Icardi'sinin nasıl sallandığını görmeme sebebimiz de bu. Bein Sports'ta Galatasaray aleyhine olan görüntü gösterilmiyor çünkü. Saman altı ediliyor. Tamam mı? Neden? Neden Bein Sports devam etsin isteniyor? Aha bunlar devam etsin diye isteniyor. Niye? Çünkü Bein Sports büyük ihtimalle işte Katar'la Arap sermayesiyle Türkiye'nin başındakiler arasındaki bazı ilişkiler içerisinde, o paketin içerisinde ve bu ihalenin de onlara oraya kalsın isteniyor. Bunların hepsi çıkar ilişkisi. Bunlar hep o ihaleden birilerinin cebine komisyon giriyor muhtemelen. Tamam? Yani büyük ihtimalle o Katarlı işte Katar şirketi olan Bein Sports'un yerli milli bir gizli ortakları var. Galatasaray'ın gizli sponsorları olduğu gibi. Bütün bu mafyatik ilişki dönüyor dolaşıyor toparlanıyor. Al işte Mauro'nun Icardi'si sallanıyor ondan sonra suratına doğru. Montaj diyorlar ona da mesela. Ve hazır düşünmeye başlamışken devam et düşünmeye, neden diye sormaya. Yani neden Bein Sports'ta bazı görüntüler yok? Neden ihale ısrarla Bein Sports'a verilmeye çalışıyor? Katarlı şirketle Türkiye'yi yönetenler arasında nasıl ilişkiler var acaba? Gizli sponsorlar falan filan demişken mesela devam et. Aynı rant çukurundan beslenen insanları falan düşünürken. Fatih Terim fonunu düşün mesela. Neydi acaba Fatih Terim fonu? Nasıl böyle üstü kapandı hemen? Neden Fatih Terim fonu lafı kullanılması yasaklandı? Neden hemen televizyonlar falan ağız değiştirdi? Olayı inceleyen gazeteciler susturuldu. Neden? Fatih Terim hemen bir gözden uzak olsun. O işte hemen bir çalışmaya başlasın da işte futbol mutbol falan konuşmaya başlansın. Fatih Terim bu konuyla anılmasın da işte gene hocalığıyla anılsın falan diye hemen operasyon neden çekildi?
Neden? Mesela ben demiştim ki size bu iş göründüğünden çok daha büyük. Muhtemelen falan yapılacak. Seçil Erzan'ın üstüne yakılacak. Seçil Erzan'la da anlaşılacak. Ona da bir hani ufak tefek bir ceza verilecek. Küçük bir olaymış gibi kapatılacak. Bu işin mağduru olan çakal, hani işte Ardalar, Emreler bilmem neler falan da muhtemelen çok yakın zamanda böyle ballı börekli ama işte eş dost yandaş kulüplerde ama TFF'nin abuk subuk görevlendirmelerinde falan böyle bir iş bulacaklar. İşte hani ya tamam 3 milyon kaybettim, ben sana 5 milyon maaşlı iş bağlıyorum. Ya işte tamam karıştırma ortalığı denecek. Çünkü Fatih Terim değil en tepedeki. Fatih Terim yüzünden evet. Fatih Terim işin vitrini, adını vermiş olaya. İnsanlara o referans olmuş, çekmiş içeri evet ama bu kadar basit değil, bu daha büyük bir olay. Üstünü kapattılar. Hemen ağır abiler devreye girdi. Televizyonlar Fatih Terim fonu demeyi falan bıraktı. Ve bak o Fatih Terim fonunun mağdurları aynı zamanda aynı maklubeye kaşık sallamıştı olan insanlar. Hemen birbirlerini öpüyorlar, kokluyorlar böyle bir sahada bir dost falan. Değil mi? Bir düşün bak ya, bunların hepsi aynı rant ilişkisi. Neden işte bazı takımların maçlarında bazı şeyler oluyor da bazı takımların maçlarında bazı şeyler olmuyor? Neden ya? Neden yani? Her şey birbiriyle bağlantılı bak. Her şey birbiriyle bağlantılı. Böyle sadece Mauro çıkartıp bilmem nesini sallamadı sizin. Yani o sallanan şey çok kocaman bir buzdağının ufacık yüzü aslında. Maalesef yani. Konuşmak lazım bunları. Ankaragücü maçında Ankaragücü Galatasaray oyuncuları 5 metreden refakat ediyor. Kalplerle beyinler çelişiyor gene bir kez daha her zaman olduğu gibi. Ya Fenerbahçe maçında yedek kulübeleri sahaların içine girerken, her Fenerbahçe maçında kavga çıkarken, Fenerbahçe her deplasman maçını tavla ile balçık arası rezil zeminlerde oynarken, Fenerbahçe'nin her maçında çalınan kadar bile çalınmayan rakibin faulleri varken ve adam sakatlamaya yönelik böyle bayağı gaddarca yapılan fauller varken ve bu faullerin tekrarı falan gösterilmezken ya Galatasaray Ankaragücü deplasmanında Ankaragücü'nün yaptığından 3 kat daha fazla faul yapıyor. Bir de verilmeyen fauller var. Yani en bariz örneği mesela Mertens'in penaltı öncesi yaptığı artık dünyanın her yerinde oha buna da faul verilmedi diye isyan edilecek pozisyon mesela. Ama Galatasaray'ın sürüyle yaptığı faul var. Çalınmadı. Ona rağmen Galatasaray'ın galiba 17-18 tane faulü var. Ankaragücü 6 faulle maçı bitiriyor. İkinci faullerini 3-0 iken yaptılar. Bak ikinci faulle penaltı daha doğrusu öyle söyleyeyim. 2-0 iken Ankaragücü'nün tek faulü vardı. Yaptıkları ikinci faulde de penaltıya sebep oldular zaten. Abuk subuk bir penaltı. Yani 3-0 olduğunda Ankaragücü'nün iki faulü var diye. Faul yapmadan Galatasaray oyuncular dokunmaktan erinerek, dokunmamaya çalışarak maç bitirdi Ankaragücü. Maçın bitiminde de kimilerine göre Fenerbahçe efsanesi olan Emre utanmazca ya çok ligin çok üstünde Galatasaray çok acayip. Ulan ligin çok üstünde Galatasaray. Bandırmaspor senden daha onurlu mücadele. Alt lig takım Bandırmaspor senden daha onurlu oynayarak Galatasaray'a daha çok problem çıkardı. Hakem sayesinde zorla yendiler Bandırmaspor'u.
Yani ligin çok üstünde olan Galatasaray sen o aman abi aman abi dokunmadan üfleye üfleye uslu uslu. Neden? Bein ihalesinden işte Icardi'nin bilmem neyini sallamasının görüntüsünün olmamasına, sahada da Fenerbahçe Galatasaray'ın aynı rakiplere karşı oynamasına kadar her şey birbiriyle bağlantılı iğrenç bir rant düzeni var çünkü Türkiye'de. Çünkü bu işten kocaman bir böyle bir güruh bizim çocuklar, abiler böyle abi kardeş el ele tutuşmuşlar bunların hepsi el ele. Rant yiyorlar. Durum bu güzel kardeşim. Yani daha o Mauro Icardi'sini çıkartıp böyle kameraya sürtse gene ceza almaz Türkiye'de. Tamam mı? Ceza alsa da senden bunu farklı şekilde çıkartırlar zaten, hiç merak etme. Yani Ankaragücü maçı öncesi nasıl mesela kalkıp da böyle zorlu bir deplasman, hele böyle bozuk da bir sahada Torreira'yı dinlendirecek kadar rahat hissediyor kendini Galatasaray. Değil mi? Bir şekilde telafisi yapılır yani. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.